Şimdi her trader'ın rüyası nedir diye sorsak herhalde cevap belli. Hiç bozulmayan, piyasanın her koşulunda tıkır tıkır işleyen o tek, o mükemmel stratejiyi bulmak. İşte bugün bir trader'ın tam da bu arayışa artık son verdim dediği bir yolculuğun hikayesine bakıyoruz. Adı Gold Concept. Düşünsenize ya, hiç ama hiç başarısız olmayan tek bir ticaret stratejisi bulabilseydiniz. İşte bu soru. Bu aslında sayısız trader'ın kendine sorduğu o meşhur soru. Gold Concept'in de ben bunu çözdüm dediği temel meselenin ta kendisi. Yani o bitmek bilmeyen kutsal kase arayışına bir nokta koymak. Yaratıcısı diyor ki, yıllardır bir şey arıyorum, bozulmayacak bir sistem. Ve o gün geldi. Bakın bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Bu hikaye, yaratıcının kendi kişisel arayışı etrafında şekilleniyor. Gold Concept'in arkasındaki o duygusal yolculuğu, o arayışın nasıl bir sonuca bağlandığını anlıyoruz. Yani bu sadece bir teknik değil, bir arayışın bitiş hikayesi. Evet, ilk olarak bir trader'ın o ömürlük arayışına bakalım. Hani o meşhur kutsal kase arayışı. Bu traderların o bitmek bilmeyen strateji arama, deneme, yanılma döngüsünü anlatıyor. Kaynak metninde altını çize çize vurguladığı gibi bu piyasadaki pek çok kişinin yaşadığı ortak bir hayal kırıklığı aslında. Yani o umut ve başarısızlık döngüsü bilirsiniz. Yeni sistemler, afili yazılımlar, robotlar satın alınıyor ama bir bakıyorsunuz bir süre sonra hepsi çalışmayı bırakıyor. İşte yaratıcının kendi hikayesi de tam olarak bu. Piyasadaki birçok insanın ortak deneyiminin bir yansıması gibi sunuluyor. Hani o sürekli yeni bir umutla para harcayıp sonra hayal kırıklığına uğramak, bu da haliyle işte çözüm bu demek için oldukça tanıdık bir zemin hazırlıyor. Peki, gelelim ikinci bölüme. Gold Concept tam olarak ne? Gelin şimdi yaratıcısına göre bu sistemin ne olduğuna ve ne olmadığına daha yakından bakalım. Kaynak metne göre sistemin temel mekaniklerini ve vaatlerini bir masaya yatıralım. Gold Concept'in tanımı aslında oldukça net. Diyor ki, bu indikatörlerden veya algoritmalardan tamamen bağımsız, piyasadaki kırılımları ve düzeltmeleri okumaya dayalı manuel bir ticaret yöntemi. Yani işin özü şu, otomatik bir robot yok, karmaşık bir indikatör de yok, sadece piyasanın kendi dilini, o doğal ritmini, yani kırılımları ve düzeltmeleri okumak var. Buradaki temel iddia da zaten şu, formüller zamanla eskir ama piyasanın temel doğası asla değişmez. İşte bu karşılaştırma çok önemli. Manuel bir yöntem mi, otomatik sistemler mi? Bakın, Gold Concept'in ne olduğu ve ne olmadığı arasına nasıl keskin bir çizgi çekiliyor. Diyor ki bu manuel bir yöntemdir, robot veya algoritma değil. Piyasanın doğasına dayanır, bir indikatör veya formül değil ve bu yüzden de zamansızdır. Sürekli güncellemeye ihtiyaç duymaz. İşte bu bozulmaz olma iddiasının temelini de tam olarak bu oluşturuyor. Yani insan yapımı formüllere değil, piyasanın o değişmez dediği doğasına dayanıyor. Ve işin bir diğer iddialı kısmı da evrensel uygulanabilirliği.
Tabloya bir bakın. Zaman aralıkları diyor. M bir, M beş, on beş, H bir, H dört, D bir. Hepsinde geçerli. Piyasalar, altın, endeksler, kripto fark etmez. Günün saati hiç önemli değil. yirmi dört saat boyunca. Bu tablo yaratıcının o çok yönlülük iddiasını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Diyor ki temel prensip her yerde, her zaman diliminde çalışır. İster bir dakikalık grafikte scalp yap, ister günlükte swing trade et, mantık hep aynı. Peki geldik üçüncü bölüme. Bir disiplin felsefesi. Bakın bu çok kritik. Çünkü bu sistem sadece bir kurallar bütünü değil, aynı zamanda insan faktörünü, yani sizi, beni, ticaret kararlarından çıkarmayı amaçlayan bir felsefe olarak sunuluyor. Duygusal ticareti tamamen ortadan kaldırmak için tasarlanmış bir yapı. Sistemin felsefesi şunu savunuyor. Trader'ın egosu, duyguları, tahminleri, işte bunlar en büyük başarısızlık nedenleri. Yani başarı aslında kendinizi sonuçtan tamamen koparıp sadece ve sadece sistemin kurallarını bir makine gibi uygulamaktan geliyor. Tahmin yürütmek, bence bu yükselecek demek, umut etmek, bunların hiçbiri yok. Sadece uygulamak var. De şu söze bakın, sen yoksun, gold var. Sen sadece çiziyorsun, sen sadece uyguluyorsun. İşte bu felsefenin tam kalbindeki o radikal disiplin ve egoyu yok etme zihniyetini o kadar güzel özetliyor ki, trader'ın kişiliğini denklemden tamamen çıkarmak, bu fikir sistemin en temel direklerinden biri. Peki tamam, felsefe güzel, mantık güzel ama kanıt nerede? Dördüncü bölümde karlardaki kanıtlara bakıyoruz. Yani kaynakta sunulan sonuçlara ve referanslara bir göz atalım. Önce yaratıcının kendi ticaret sonuçlarıyla başlayalım. İlk olarak karşımıza çıkan iddia edilen ticaret challenge'larından birinin sonucu. elli dolardan dokuz bin yedi yüz dolara. Bakın bu rakam özellikle küçük bir challenge hesabı ile elde edildiği için önemli. Yani sadece elli dolarlık bir hesabın bu seviyeye gelmesi, sistemin sadece büyük sermayelerle değil, küçük hesaplarla işlem yapanlar için de ciddi bir potansiyel taşıdığının bir kanıtı olarak sunuluyor.
Ve sonra bu rakam var, dört yüz doksan altı bin dolar. Bu, yaratıcının gerçek bir hesaptan yaptığını iddia ettiği en büyük tek seferlik para çekimi. İşte bu, sistemin uygulanmasının bir zirve noktası, bir nevi taçlandırılması olarak sunuluyor. Demo falan değil, gerçek bir hesaptan yapılan ve gerçekten de hayat değiştirebilecek bir para çekimi. Tüm o disiplinin ve sabrın nihai ödülü olarak anlatılıyor.
Yaratıcının kendi sonuçlarından sonra sıra geliyor sosyal kanıtlara, yani sistemi kullanan diğer kişilerin yorumlarına. Mesela Halil Özarslan'dan geldiği söylenen bir yorum var. Diyor ki, piyasaya küsmüştüm ama şimdi inanıyorum, liderin sağlam, stratejin sağlam olursa kazanç mutlaka var. Bu yorum, sistemin sadece para kazandırmakla kalmadığını, aynı zamanda piyasaya olan o kaybolan inancı da tazelediğini ima ediyor.
Bir başka yorum da Arda'dan, diyor ki, trendin başından sonuna kadar gidebilmek inanılmaz bir his. Swing, scalp fark etmez. Gold her zaman aynı prensiple çalışıyor. Bakın bu da yine sistemin o iddia edilen çok yönlülüğünü ve farklı ticaret tarzlarındaki etkinliğini pekiştiriyor. Yani hem kısa vadeli hem de uzun vadeli işlemlerde aynı temel mantığın işlediği fikrini destekleyen bir yorum.
Ve geldik beşinci ve son bölüme, Nihai Ticaret Manifestosu. İşte bu nokta bizi yolculuğun sonuna getiriyor. Yaratıcının tüm bu prensipleri nihai bir manifestoda topladığı ve arayış bitti dediği yer burası. Artık geliştirme yok, yeni bir şey aramak yok, sadece uygulama var.
İşte o Gold Concept Manifestosu. Maddelere bakalım. bir. Arayış bitti. iki. Artık güncelleme yok. üç. Robot yok, yazılım yok. dört. Sadece grafik, sabır ve sistem var. beş. Bu son strateji. Ve altı. Bu benim yolumun sonu. Gördüğünüz gibi her bir madde o arayış bitti ve artık başka hiçbir şeye ihtiyaç yok fikrini adeta çekiçle vurur gibi güçlendiriyor.
Ve son olarak tüm bu anlatıyı tek bir cümlede özetleyen o son söz, Gold Concept, son stratejim, son durak. Bu cümle tamamlanmış bir görevin, bitmiş bir arayışın ve artık ulaşılmış bir hedefin tüm hikayesini tek başına anlatıyor aslında.
Peki, tüm bunları dinledikten sonra akıllara şu soru geliyor. Bu kadar katı bir sistem, ticaret sanatında insan sezgisinin yerini gerçekten alabilir mi? Yoksa nihai strateji bu ikisini birleştiren bir yerde mi gizli? Belki de bu sorunun cevabı her trader'ın kendi yolculuğunda bulması gereken bir şeydir. Ne dersiniz?